Bakın da yanaştırın şuna ya. Güvenin.
Bakıyor ya adam ya.
Ya adam bak.
Nasıl girdi?
Kendin 2 metre arabayı süremiyorsun, bir de bana diyor ki şu araya girdi. Kafam döndü ya. Salak mıdır nedir ya? Enişte de salak ya.
Amına koyayım daha telefonum verdim ya.
Konuşma lan. Arabanın gırgırlarını çöz. Sabahtan beri sizle mi uğraşacağım? Manyak mı ne millet ya? Allah Allah, dünya benim sırrı. İyi ben kalp krizi geçirip ölmüyorum ya. Oradan git, gel buraya geri geri. Şuradan kır, arabayı sağa düşürme. Gel buraya gir. Ondan sonra eve git. Herkes çalışıyor. Bok herkes çalışıyor. Tövbe estağfurullah. Zaten şuradan fabrikaya giriş bir rezillik. Arkandan geliyor adam. Abi şu gırgırı çözün. De, kolumda derman kalmadı girerken ya. Şu gırgırları çözsün ya. Alsın şunu bağla şu vinç.
Çözecek.
Vinççi dayı!
O nerede? Daha gelmedi ki. Ha Mehmet çözsene lan halatları.
Muhammed çöz şunun ikisi üçünü de la.
Tamam abi.
Yoruldum la.
Duruyorsun ya böyle olmaz ya.
Bir dahaki fabrikayı rica ediyorum inşallah. Şey o Ağrı Dağı'nın tepesi var ya, oraya çık, tamam mı? Bir dahaki fabrikayı oraya kurun. Bir tane aklı bağlı bir fabrikatör tanıdık çıkmayacak mı bana asfaltın önünden ya? Adam gülüyor sabahtan beri ya.
Esnek gelmedi mi?
Ben stres oldum, onun şekeri çıkıyor. Ona ben anlamadım.
Olmaz stres niye bu?
Nasıl gireceğim, adam görmüyor. Taksiler sağdan sağdan.
Hangisi? Şeyden mi?
Korna çalıyor bir de.
Ya dedik tamam. Yolda mı? Yolda mı?
Altımıza girecek diye yavşağı taksici.
Beni arasaydın ben iner yola durdum. Ama durmuyorlar ki. Valla durmuyorlar ya.
He?
Orada da durmuyorlar ki arka
Durmazsa gelir götünden girer tırın ondan sonra.
Yok yok, sen gördün ya o geçenler geldiğimizde üstümüze sürüyorlar tırı.
Sanki bana yarış var la.
Koca tırı üstümüze sürüyor.
Bura 70 sürat. Vince yolu kapattırdım. Vince sağından geçiyor bu sefer.
Görmedim sen oraya girdin ya, senin sağından sağından geçiyor adamlar durmuyor ki.
Abi bıktım ben canımdan ya.
Adam dönecek ya.
Ben bıktım da işte. Allah büyük. Şuna bak hele. Mal hep tangır tungur oturdu ya. Bagajı büktü ya. 30 ton mal ya. Şuna bak 20 metre mal. Eski mimakmış. Çorumlu Fatih abi aldı burayı. Şuraya adamlar bir uyarı levhası koymamış. Fabrikaya giriş var, çıkış var. Boyuna geziyorlar. Olta atıyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok.
Abi bizim işimiz bu ya.
Sana demiyorum gerizekalı.
Ha. Sen ne yapıyorsun? Yatıyor musun?
Nerede yatmıyorum?
Ne bileyim.
Yatmıyorum ya. Uykumu bırak ya. Bir daha var ya ben böyle işlere tövbe gitmem abi.
Muhammed bunlar bak ayağa düşer.
İpleri öbür tarafa atın toplarım. Kafam döndü ya. Ben oturacağım. Vallahi kafam döndü ya. Ama mala dikkat edin ha. Bağlarken oturur ayağınıza düşer mal. Fatih abi az da ayağını kırıyor. Vallahi. Poturel kaldırsın, boşluğunu alsın, ondan sonra dövsün. Mal, bu hiç aynı manyak gibi bir şey.
İşçi de acele ediyor. Çok acele ediyor ya.
<laughs>
Vallahi çok acele ediyor. Geçen de aynı
Ha, oraya da trafik durdu. Niye durdu trafik? Tam yerine durdunuz ha. Kaza mı var? Ne bileyim. Kaza var herhalde. Bura çok sakat bir yer ya. Cumhuriyeti geçtikten sonra ilk Ankara'ya U dönüşü var ya bak şu Güleç Yüz çadırın arkası kavşak. Kavşak değil, sola dönüş. Abi bir tehlikeli bir yer ki yani var ya. Var ya dağa taşa iş yapıyorlar. Bura boşta, burada öyle duruyor. Burada millet birbirine girsin ki diyorlar. Adam azalsın.
Orayı nasıl karıştırdılar görüyor bak. Vallahi YouTube videosu çekiyoruz işte. Bir de bu çıktı. Dur bakalım. Kendimi de şöyle yeni telefon. Suratıma bak hele. Ha! Şu hale bir bak. Orayı karıştırdı bir şey ama ne oldu orada bilmiyorum. Burası İstanbul yolu E5. Sarayköy'ü geçince Kazan yolu. Karşım İstanbul, arkam Ankara. Şurası otoban gişeler. Lojistik üstü. Ankara lojistik üstü. Şu karşı. Şimdi nakliyecileri buraya sürdüler. Taşıdılar demeyeyim de burada taksisi olmayan nakliyeci, kamyoncu nasıl gelecek gidecek? Bunlar hep sıkıntı. Attılar kamyoncuyu dağın başına. Lojistik. Lojistik üstü. Kantar giriş 50 milyon. Bir daha çıkarsan 50 milyon mu ne? 35 milyon mu ne? Boşu 35, dolusu da 35. <clears throat> Kamyoncunun sırtından. Yani kamyoncu aynı koyun gibi. Vallahi bak. Koyun gibi. Etinden, sütünden, derisinden, taşağından, her şeyinden, her şeyine herkes faydalanıyor. Lastikçi, mazotçu, devlet KDV alıyor. Dorseci oradan araba satıyor adam euroyla, şoför çalıştırıyor, sigorta ödüyor, kamyon hani para. Bir adamın 3 tane tırı olsun anca evini anca geçinir. Niye yapıyor bu işi kamyonculuğu? Kamyoncu, onu söyleyeyim. Şu şoförlük yapacak da yapamıyor. Niye biliyor musun? Orada kaza almış. Çünkü adam cumartesi geliyor, cumartesi akşam geri şoförü yola çıkarıyor. <coughs> Pazar geliyor ertesi. Ya bu adamın evi barkı yok mu? Mal sahipleri şoförü acımıyor. Adam da ne yapıyor? En iyisi bir acı zulüm, bir araba alayım da bari. Canımın istediği işe gideyim, istemediğine gitmeyeyim. Evimde 2-3 gün yatabileyim bari diyor. Şoförlük sektörü de çok zor. Şoförlük kolay mı? Adam cumartesi yoldan geliyor, yüklüyor geriye, pazar sabahı geri çık. Ulan bu adam pikniğe gitmeyecek mi? Bu adam yemek yemeyecek mi? Bu adam maça gitmeyecek mi? Bu adam sinemaya gitmeyecek mi? Çocuğuyla bir kahvaltı yapmayacak mı? Zaten ertesi gün yola gidecek adam bir gün önce de huzursuz yatar. Bunları kimse söylemiyor. Mal sahipleri de mal sahipleri. Mal sahipleri az kazansın, babasının sapını yesin. Mal sahipleri. <coughs> Bir kendi araban olmasının bir avantajı bu. Sana deh demiyor adam, düh demiyor ama aha görüyorsun elimi. Aha girdiğim yeri görüyorsun. Şoför olsam belki bunu yapamaz ama mal sahibi olunca daha özverili çalışıyorsun. Kimseye gebe kalmıyorsun. Vırrık cırrık. Orada kaza almış abi. Orada bir şey var. Ben şimdi oraya gidip bakacağım. Bakacağım abi. Hepsini de açayım. Sigaramı da yakayım.
Şu orayı bir size göstereyim. Orada ne olmuş, ne bitmiş. Ekranı oynatıyorum, kusura bakmayın. Daha acemiyim abi. Daha YouTuber olamadık. YouTuber değiliz de daha tutuber'ız. Arabamızı biliyorsunuz zaten. Millet arabayı benden daha iyi biliyor şimdi TikTok'ta. Orada kaza mı var? Millet sağa kaymış. Yok, kaza da yok. Bu millet niye demiş? Ha, sola dönüş. Bak şu sola dönüş var ya, rezillik, rezillik. Rezillik bak, sola dönüş, karşıdan gelen ağırlaşmıyor. Bam diye adam adama giriyor, Allah korusun. Tırlar, memleket çalışıyor harıl harıl. Deniz olsa bu mazot biterdi. Bu kadar mazot nereden geliyor? Nereden çıkıyor? Su olsa biter. İyi rüzgar var ha. Rabbim çiftçilerimize bol ekim versin. Emeklerinin karşılığını versin. Bizim emeğimizin karşılığını alamıyoruz biz kamyoncular olarak. Ne yapalım? Bizim de sınavımız bu olsun. Burayı komple ben getirdim. 5. seferim bu. Şimdi adam şantiye inşaat yapıyor. Çorumlu Fatih abi çok kıymetli bir esnaf abimiz. Kumlama makineleri yapıyor Türkiye'ye. Bizim hayatımız böyle işte. Dışarıdan gözüktüğü gibi dört dörtlük değil. TK'cı dayım gidiyor. Böyle işte. Bir YouTube videosu çekeyim dedim yalandan. Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Kendimi göstereyim de. Kendinize iyi bakın. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Rabbim hepinizin kestiği kurbanları kabul etsin. Yerine ulaştırsın. Yapacağınız yardım ve hayırları kabul etsin Rabbim. Çoluğunuzla çocuğunuzla mutlu bir, haramsız bir hayat diliyorum. Allah'a emanet.